Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün e, tanıdık bir iki kişiyle oynuyoruz. Kendisi de tanıdık. E, şu iki numarayı tanımıyoruz. Sıkıntı yok onunla. Şimdi ne yapıyoruz? Oynuyoruz. Ya hak. E, bakayım, bakayım, bakayım. İki numarayı tanımıyoruz. Sıkıntı yok. Buraya öyle atlayalım. Şurası mı? Evet, şurası. Tamam, sıkıntı yok. Bak o öldü orada. Yani garantili. Şimdi tanıştırayım sizi arkadaşlarla. Bekleyin, dört numara gelsin öyle tanışalım. Bu kapalı kalsın. Şimdi ya hak. Kank üç numara, ben onu çatıya atıyorum. Tamam, öldürmesinler diye. Çatıya atlayalım. Hani o oyundan çıkmış ya. Çatıda dursun o. Gel. O hayır hayır. Allah kahretmesin. Silah topla, silah topla. Tamam. Çatıda mı o? Yok, içeride. Bak kime sıkıyorlar?
Selamın aleyküm. Dedik başımıza geldi ne işler gençler, ortalık karışık değişmem hiçbir şey.
Bir. Bir. Nerede lan bunlar? Bak binada başka kişiler de var ha.
Selamın aleyküm. Dedik başımıza geldi ne işler gençler, ortalık karışık değişmem hiçbir şey.
Tamam, hallettim. Yukarıda da var, gördüm. Abi mermi ver ya. Atladı. Geldi ağzıma sıçmaya. Geldi ağzıma sıçmaya. Oo hayır, yapmasaydın bu hareketi be kral.
Selamın aleyküm. Dedik başımıza geldi.
Helal olsun.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Helal olsun, güzel. Güzel, son mermide. Tamam. Lootla bunu abi. Helal olsun. Bekle, o bizim şeyde mi? Tamam, güzel.
Daha çok var. Arkadaşlar bununla tanışmamışım. dört numarayla tanışmışım. Kendisi de arkadaşıymış. Ee, gelsin tanışalım. Ben üç kişiye mi daldım lan? Allah Allah. O dört x. Tamam, sıkıntı yok. Bereket versin. Bu şeyleri halletmeye başla. Aa bak şuraya ben bakmadım. Bunda silah varmış. Öbürkülerde de varmış. Yani haksızlık yapmamışım bak arkadaşlar. Ya hak. Yılan. Kurt kafa. Ee, kedi. Lan. Yılan. Kurt kafa. Kedi. Gargar. Vallahi biliyordum. Come on the baby low. Şimdi bildim. Poçenki. Hayır. Ee, burası. Hayır. Burası. Hayır. E burası. Dur. Bak çık. Lanetlendin diyor zaten. Gir. Seç yine. Ee, burası. Hayır. Burası. Hayır. Burası. Hayır. Poçenki'ymiş. on dakikası kaldı. Al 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 al. dört numara yanımızda, tamam, sıkıntı yok. Abi bir şeyden korkuyorum. Şimdi oyun başlayacak anasını satayım. Gel de şeyle uğraş. Ee, şimdi bu çocuk oyunda olmadığı için nereye sokacağız bu çocuğu artık? Şimdi ayıptır söylemesi ama üst kata tek başıma çıkacağım. Çünkü bellidir bu çocuk bak küfür etti. Aga.
Ha sen aşağıda kaldın ha.
Nerede aşağıda?
Aha.
Lan.
Aha.
Lan A- Arda yanımızda mı?
Aynen.
Kim? Kim varmış? Helal. Lan. Lan bunlar nereden geldi? Gördüm. Al. A- ay. Nereye gitti lan o? Öldün mü aga? Öldü. Gel gel. üç numara gel. Gel. At çıkamazsın oraya gel. Bak gelmiyorsan tek başıma alıyorum ha. Gelmiyormuş. Gel. Bak. Şimdiden söylüyorum. Kar doksan sekiz benimdir. Şey Kar doksan sekiz diyorum. Ee, A K M benimdir. Tamam mı? Bırak A K M'yi, tamam mı kardeşim? Ya hak.
Lan takıldım. Tamam. Tamam. Ve bizim bu bizimle konuşmaya niyeti, niyeti yokmuş arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yine dostumuzun birisidir. sekiz x kim aldı lan? Allah kahretmesin, çocuk almış. Tamam neyse, sıkıntı yok, o da güzeldir.
Chat.
Efendim kanka.
Sesli sohbeti aç.
Efendim. Yalnız dört numaraya üzüldüm. Neden oyundan çıktı bilmiyorum ama kötülük yapmış. Çocuk burada. Lan dur. Lan. Lan. üç numara. üç numara. Gelsene yanıma, bir şey göstereceğim. üç numara gel, bir şey göstereceğim. Aga abi atladık. Arkadaşlar videoyu kestim birkaç saniye, kusura bakmayın ama çok sıkıcı oldu yukarısı.
Bu çıkıyor önünden. Hayır hayır çıkma bak, beraber oynayalım. Çıkma çıkma. Çıkma çıkma çıkma. Bak yirmi, bak on dokuz kişi kalmış, çıkma. Çıkma çıkma. Tamam al kaldır. Yo sen kaldır kaldır, bana bir şey lazım değil. Çıkma çıkma. Çıkma oyundan bak. Bak on dokuz kişi kalmış, çıkma. Yapma. Gel.
Azat abi ses sohbeti açsana.
Sesim gelmiyor mu? Lan.
دورت على هيك ما لقيت.
هذا لسه معنا؟ الله عم طالع لك إيش في؟
عايز تحسن شوية حليب ليه؟
يلا بس بس.
ستيمة هنا أنا عمري هنا أنا عمري. قول حالنا.
لا هذا شو عامل عم.
معنا فهم بابا عامل.
Hayaller havai, hayatlar sanayi. Deli gibi sevdim, oldum enayi. Çal keke çal.
Arkadaş orada. Yok değilmiş. Arkadaşlar sesim gidiyor ama sesin gitmiyor geliyor. Şey sesin gitmiyor diyor. Bak mesela. Sesim geliyor mu? Allah Allah. Ya kardeşim de bayağı ses çıkartıyor satayım.
Oyundan çıkmış taktiği yapıyor. Lan oğlum bir dur lan. Bir dur lan, bak altı üstü birkaç kişi kalmış lan. Arkadaşlar bu videoyu kestireceğim. Bak mesela şöyle anlaşsın.
طلع الحرف اللي باسم اللبن. الله مو هاي، هاي اللحظة جاية. شكربوني. الله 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 الله.
Bir oynasın da. Zaten dörtlü takım oynamışız. Baksana bir, yani birkaç kişi gelse beni deli deşik etse ne, ne olacak bu oyun? Zaten zaten bilmiyorum ama olacak öyle şeyler. Ya oğlum gel artık gel.
معبوم معبوم.
Şuraya çıkayım. yedi kişi, yani iki kişi biz de, e, biziz. beş kişi kalıyor. Zaten buraya çıktın mı herkes görünüyor.
كان طلع
Arkadaşlar şeyin ailesi e, sesi geliyor. Rahatsız olmazsanız kusura bakmayın. Ve şey kusura bakmayın diyorum ya.
فوق فوق.
Neredeymiş?
No no.
Gelin birader, gelin birader. Bizim alt kattaki komşuya yüz kere dedik ki şu camları açmayın konuşurken. Lan bildiğin sesleri bizden daha yüksek anasını satayım. Vallahi bu çocuk ölecek gibi anasını satayım, ben gideyim yanısına.
تسكر نفسك.
Şöyle atla buradan oğlum, atla, zarar görmeyeceksin, atla.
طلع طلع
Bin şu arabaya, ancak arabayla gezin ya. Öldürüyorlar mı? Öldürsünler. Bak oradaki şeyin kapısı açık.
علي تعلمي علي تعلمي.
Buradan şüpheleniyorum abi, baksana her yeri açık. Şu evden en çok şu evden şüpheleniyorum, bak şurada. Alalım üç numarayı.
نعم شي تخلص.
dört kişi kalmış.
Vay. Vay vay vay. Bilmiyorlar kiminle uğraştıklarını. Şöyle baksak. Gördüm.
شو عايشة؟ انت صايرة تنظفي كل يوم
Sen bir daha gel. Uuu. Bu kafayı yedi. Bu boku yedi. Kafayı yemedi. Oo. Olmadı. Güzel. Ya biz bununla mı uğraşacağız ya?
فاطمة، فاطمة واقفة شوي، واقفة.
Dur abi. Sen onu uğraştır oradan. Ben bunun ağzına sıçtım.
خالتي ما بتعرف عن حياة البيت. بابا تروح تجربي تحكي كل شيء،
Bak bak.
تحكي كل شيء، تحكي البيت تمام إيش ما عم البيت هلا تمام. أبوك اليوم شرف قداحها وجع صدرك من غير قصد، تروحي تحكي،
شو يعني شو
تروحي تحكي.
شو بشرطك؟
Helal. Helal.
Niggas tryna flex.
Helal. Helal.
راح تحكي عن حياة كل شيء. أنا عم يطلعوا أمينة شابنا
Güzel yedi.
قالت خالتي إيش تقول؟
Güzel yedi. Yürek yemişti zaten.
شو
Biz bununla mı uğraşacaktık ya? Adamı vura vura gittik anasını satayım. Anfaş, e, Ayşe kapıyı kapatsana.
Ayşe كمان.
Hayva yedik.
Burada bir body var. Kapı açık, o zaman tehlikeli. Nereye sıktı? Gördüm. Yemedi. Yemedi. Gel. Yedi. Tamam. Nereye sıkıyordu artık bilmiyorum. Dışında, tamam. Bence tepedeler abi. Bir kişiler zaten. Haydi lan. Oo. Sen şimdi boku yedin. Girer mi? Gitmedi. Gitmedi. Üst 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 üst. Oo. Sen o arabayı park ettiysen de gezmedin. Yemedi.
Sen hayva yedin oğlum, hayva yedin. Sen kime sıkıyorsun oğlum? Yürek mi yediniz lan hepiniz? Allah bilir ne hale geleceksin sen şimdi. Sen orada dur kardeşim, ben bunu. Oo çocuk geliyor. Alanın içine biz alalım. Ne diyor bu artık? Uğraştıracağım da sesim gitmiyormuş ona. Güzel bir denemeydi kardeşim ama öleceğini biliyor musun? Yedi. Helal. Helal abi. Helal.
İşte bu be. Winner dinner chicken dinner.
Çocuk çıldırdı.
Winner chicken dinner.
Bu kadar abi. Video sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bir de like atmayı unutmayın.